Oda koşullarında 0,3 mol sodyum metali 0,2 molarlık hidroklorik asit çözeltisine atılıp yeterince beklendiğinde son durumda çözeltinin pH değeri kaç olur diye soruyor bize. Şimdi sodyum metali aktif bir metaldir. Hidroklorik asit ile tepkimeye girerek sodyum klorür tuzu artı hidrojen gazını oluşturur. Denkleştirirsek buraya 1 bölü 2 gelecektir. Denkleme göre 1 mol sodyum metali 1 mol hidroklorik asite tepkimeye giriyor. 1 mol tuz ve 0,5 mol de hidrojen gazı oluşturuyor. Bizim elimizde sodyum metalinden 0,3 mol var. Asidin mol sayısı ise molaritesi çarpı hacminden 0,2 molar 1 litre. Yani 0,2 mol bulunmakta. Asitten de 0,2 mol var. Bu durumda asitten 0,2 mol harcanır, metalden 0,2 mol harcanır. 0,2, 0,1 mol de hidrojen gazı oluşur ve sonuçta sodyum metalinden 0,1 mol artar, asit biter. Tuzdan 0,2, hidrojenden 0,1 mol vardır. Burada asit bitti. Sodyum metali aktif bir metaldir. Aktif metaller su ile tepkimeye girerek baz oluştururlar. Sodyum, sodyum hidroksit bazını oluştururken hidrojen gazı da açığa çıkacaktır. Denkleme göre 1 mol sodyum metalinden 1 mol sodyum hidroksit oluşur. Bizim elimizde en son 0,1 mol arttı. Bu durumda 0,1 molde sodyum hidroksit bazı oluşur. Sodyum hidroksit bazının molaritesi N bölü V'den 0,1 mol baz var. Çözelti hacmi 1 litre. O halde 0,1 bölü 1'den 0,1 molar gelir. Sodyum hidroksit suda sodyum artı hidroksit iyonları şeklinde ayrışır. 0,1 molar sodyum hidroksitle karşılık 0,1 molar OH iyonu, hidroksit iyonu oluşur. Bu durumda pOH eksi logaritma OH derişiminden eksi logaritma 0,1'i 10 üzeri eksi 1 olarak yazabiliriz. 1 gelir. Oda sıcaklığında 25 santigrat derecede pH ile pOH'ın toplamı da daima 14'tür. pOH 1 ise pH'ımız 13 olarak karşımıza çıkar.